Bir anda kendinizi hiç tanımadığınız bir sokakta bulduğunuzu hayal edin. Saatinize bakıyorsunuz ve on bir dakika geçmiş. Ama siz o sürede ne yaptığınızı hatırlamıyorsunuz. Bunu yaşayanlar aniden bir sis çöktüğünü ve ardından zamanın atladığını söylüyor. Bazıları bunun beyinle ilgili bir durum olduğunu, bazıları ise paralel bir boyuta kısa süreli geçiş yaşandığını düşünüyor. Bu olayın mağdurları o anlarda tanıdık olmayan yüzler gördüklerini ve açıklayamadıkları sesler duyduklarını anlatıyor. Peki siz kaybolan zamanı geri almak için ne yapardınız? Daha fazla gizemli ve tüyler ürperten hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayın.